Bugün e, Charleroi, Belçika'nın Charleroi bölgesindeyiz. Değerli hocamız e, Trabzonlar gününde, kendisi de bizzat Trabzonlu olduğu için eski Trabzonsporlu futbolcumuz, hocamız burada. Hocam, bugün Trabzonlar e, günü senede bir defa yapılıyor Flaman veya Valon bölgesinde. Buraya gelmişken, siz de burada yakalamışken duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Bundan beş buçuk yıl önce gelmiştim.
Evet.
O zaman da çok güzeldi. Şimdi daha da güzel. Bugün hava daha da güzel.
Evet.
Ee, hem Trabzonspor'u sevenlerle hem güzel insanlarla burada beraber olduk. Olmaya da devam ediyoruz. Demin bir maç oynadık. Nostalji yaptık. Kurtlarımızı döktük. Birazdan işte sanatçılar şarkı söylüyor. İnsanlar eğleniyor. E, bu organizasyonu gerçekleştiren herkese çok teşekkür ediyorum. Çünkü insanların e, bu ekonomik krizi, bu Covid hastalığının olduğu dönemde böyle e, eğlenmeye de ihtiyaçları olduğunu gördük. İnsanlar kurtlarını döküyor ve e, mutlu olmaya çalışıyorlar. Biz de bu mutluluğa bir nebze olsun katkıda bulunuyorsak ne mutlu bana.
Evet.
Ailemle geldim, eşimle geldim, arkadaşımla geldim. Çok güzel, e, şahane bir ortam. Herkese güzel eğlenceler diliyorum.
Biz de bu duygu ve düşüncelerinizden dolayı değerli hocamıza zamanını ayırdığı için e, Belçika muhabiri olarak teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu sene Trabzon'da şampiyon oldu.
Evet.
Bütün Trabzonluları da buradan kutluyoruz.
Önemli olan oydu. Trabzonspor tabii e, çok seveni var. Fakat şampiyon olamıyordu. Bayraklarını, formalarını evlerinde saklıyordular. Ama bu yıl şampiyonluk gelince hem bayraklar hem, form, hem formalar dışarı çıktı. Ve çok çok güzel bir şampiyonluk.
Evet, harika.
Daha da önemlisi kutlamalar e, kimse incinmeden, kırılmadan, kimsenin canı yanmadan olağanüstü bir kutlama yaptı Trabzonsporlular. Onları ayrıca kutluyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Trabzonspor'u da şampiyonluğundan dolayı kutluyorum. Nice, nice şampiyonluklara inşallah.
Daha nice nice şampiyonluklara.
İnşallah, inşallah.
İnşallah bir, biz de temennimiz bir Anadolu takımının şampiyon olması. Ama e, lig biliyorsunuz ki bu sene önümüzdeki yıl yirmi iki yirmi üç e, sezonu sekiz takım İstanbul takımı oldu.
Evet.
<laughs> Maalesef e, on dokuz takımlı bir ligde, pardon on sekiz takımlı bir ligde sekiz oradan olursa geriye kalıyor on tane.
E yapacak bir şey yok yani.
<laughs>
Herkes kendi takımı için çalışıyor. Uğraş verdi, gayret verdi ve bu takımlarımız lige çıktı, Süper Lig'e.
Evet.
Onlara da Süper Lig'e hoş geldin diyorum. Başarılar diliyorum. Güzel bir lig olsun inşallah. Fair play ruhu içinde, kimse kimseyi kırmadan, üzmeden futbolun saha içinde yapılması gerekenlerin yapıldığı bir lig diliyorum. Ve hak eden yine tabii şampiyon olsun istiyorum.
Memnuniyetle. Bir de e, önümüzdeki ay otuz Temmuz'da e, Türkiye şampiyonuyla kupa şampiyonu Sivasspor. Ben de bir Sivaslı olarak karşı karşıya gelecek. Bunun hakkında da kısa bir duygularını alalım.
Ben e, Sivasspor Başkanımızı çok seviyorum. Mecnun Otyakmaz Başkanımızı.
Mecnun hocamız.
E, Sivas Süper Lig'e çıktığından beri Mecnun Başkanım ve ekibi sayesinde olağanüstü bir performans sergiliyor Sivas şehri, Sivas futbol takımı.
Evet, hocamız da sizin sizin zamanınızdan beraber.
Rıza Hoca'yla da e, tabii benim büyüğüm Rıza abi. E, hem kupadan dolayı tebrik ettim başkanımı.
Evet.
Hocamı da, oyuncularını da, takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir maç olacak. İki tane Anadolu takımı e, kozlarını paylaşacak. Hak eden kazansın diyorum yine.
Güzel oynayan alsın.
Tabii ki.
Benim için de Sivas'mış, Trabzon, kim hak ettiyse o centilmence almalarını
Tabii. Aynen öyle, aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Allah herkesin gönlüne göre versin.
versin. Teşekkür ediyoruz hocama bu güzel duygu ve düşüncelerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar, sevgiler. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, bizde kalın, izlemeye devam edin.
Saygı bize. Sağ olun.
Charleroi muhabiri. Evet.